Aha, aha.
Ah!
Sen tam bir aptalsın. Ranbir'e su atmana izin vermeyeceğim, anladın mı?
Oo! Demek planladığın şey buydu ha? Onu üstüme dökmeyi planlıyordun. Buraya önemli bir iş için geldin ve beni böyle karşılıyorsun ha?
Tamam, evet, bu benim planımdı.
Hayır abla, Ranbir'in bir suçu yok. Hepsi bu Akimaki'nin suçu. Evet, hepsi onun suçu.
Oh,
Onun yüzünden oldu. Sus!
yeter, yeter artık, kapa çeneni.
Kes dedim. Sus! Sus dedim.
Sen gevezesin ve boş ağızlısın, sus.
Abla, bu orman adamı kendi abisini öldürmek istedi.
Bana bak geveze kadın, artık sus. Sus, başım şişti, sus.
Vay canına. Ranbir Kapoor, kendine yıldız diyen kişi. Böyle ucuz, böyle saçma, boş planlar yapmaya utanmıyor musun? Bu hain planını gerçekten yapabileceğini mi zannettin sen ha? İğrenç birisin. Aa, hırsız yakalanınca sessizleşti.
Ben hırsız değilim, tamam mı?
Aa evet, sadece hırsız değil, bir teröristsin.
Ne dedin? Sensin.
Ben mi? Ben Kritika Kohli, Pencap Üniversitesi'nden avukat ve sen benim üzerime su dökeceksin, öyle mi? Bu planı yapmak istediğini kabul et yoksa...
Tamam, iyi. Bu doğru. Ne olacak?
Güzel, güzel.
Hayır abla.
Eğer kabul etmezsen bunu sana ispatlayacaktım. Bu saçma planı ancak sen yaparsın.
Hayır abla, öyle değil.
Aa evet Gio, öyle.
Hayır abla, öyle değil.
Öyle. Sen bilmiyorsun bu Ranbir'i. Gerçekten kaba bir insan o. Ben de bilmiyordum. O çok kurnaz. Üstelik bir oyuncu da.
Aa evet, ben oyuncuyum. Büyük bir oyuncu. Ben şampiyonum, en iyisiyim. Pardon. Ha, devam et.
Şampiyon değil. Sen ruh hastasısın. Senin beynin yanmış. Öyle değil mi çatlak?
Hayır, hayır, hayır yenge, ben...
Yenge mi?
Yenge mi? Delirdin mi?
Ya ben şey diyecektim, abla diyecektim de dilim sürçtü. Yanlışlıkla söyledim. Lütfen gücenme. Yanlış yaptım. Bak ben böyle hızlı konuşunca oluyor arada işte. Yani kusura bakma. İnsanlık hali.
Doğru, doğru.
Ve yani abimin suçu yok.
Hı.
Benim planımdı. Ben söyledim. İntikam, onu böyle yukarıdan dedim, su dökelim dedim. Onun suçu yok inan ki. Bu benim planımdı. Ama su korkuya dönüştü ve herkes böyle işte şaşırdı.
Seni bıyıklı tavuk. Ablama su mu dökecektin ha?
Ne? Bana bak, sus.
Hey hey, sen hiç çırpınma. Ne zamandır böylesin? Sen çok tatlıydın. Ne oldu ha? Bak abinin ayak izlerini mi takip ediyorsun?
Tamam, durun, ayak izine.
Ayağın. Şıt, ayağım.
Ayağım mı? Ayağım gayet iyi. Ne varmış? Seninkine baksana.
Eğer abinin beynini izleyecek olursan hiç beynin kalmaz. Ne yatırım yaparsın ne de onu kullanırsın. Benden söylemesi. İşin biter, anladın mı?
Tamam bekle. Bir saniye. Kardeşime bir şey diyemezsin. O çok tatlı biri, çok zeki. Bunları seni görünce söylemeye başladı. O normalde böyle değil ve seninle şu şirin kız... Neydi adı?
Cia.
Ha, Cia. Sen beni anlarsın. O iyi biri ve hiç konuşmazdı. Senin sayende.
<laughs> Doğru.
Teşekkürler.
Bak sevgili Ranbir, ablamla tartışmayın lütfen.
<laughs> Aman ne tatlı ablamla tartışma. Yeter be. Çok konuştun ha, sen delisin. Bunlar hep senin yüzünden başımıza geliyor, anlamıyor musun? Senin yüzünden.
Hey, bu papağan neden hiç susmuyor? O burnun her şeyin içine girmesin. Benim ablama komplo kuran sendin. Bu planı abinin aklına sen soktun. Benim suçum mu? Hepsi senin suçun aptal. Sus şimdi, tamam mı?
Çeneye bak, şunun çenesine bak. Çan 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 konuşuyor. Ben abim için rol yapıyordum, sessizdim ama sen bağırdın.
Bağırırım. Ben Ranbir'im için bağırdım.
Ne dedin? Rambirim mi? O benim Rambirim bir kere, tamam mı? Ablan iyi bir avukat ama sen var ya, sen yalancısın, hem de bir numaralı yalancısın.
Sensin, kes.
Sen kes be.
Bunlar hep senin yüzünden. Senin yanında çalıştığı için sıyırmış. Haline baksana, canavar olmuş. Onu tanırım, o çok masum ve sıradan bir kızdı. Sesini bile yükseltmezdi. Şimdi ise bağırarak kavga ediyor.
Kesinlikle. Konu da bu. Çok doğru, evet. Seninle olmak bu şirin mimarın tek hatası, çok açık ve kardeşim normalde sessizdi, dilsizdi. Senden sonra değişti işte o.
Ay daral geldi resmen, beynim kısa devre yaptı senin yüzünden. Sus, tamam mı?
Hayır, buna gerek yok. Sen zaten delisin.
Gördün mü? Herkesin aklını karıştırdın. Senin suçun.
Beni mi suçluyorsun şimdi? Aklının karışması için beynin olmalı. Ne senin beynin var ne de kardeşinin. İkiniz de aşağıdan yukarıya tamamen çürümüşsünüz. Ama endişelenme. Bunu okuduktan sonra her şey yoluna girecek. Tüm ayarların düzelecek, tamam mı?
Zırvalamayı keser misin artık, ne olur susar mısın?
Sen çeneni kapatır mısın lütfen?
Kapamıyorum ya. Ne yapacaksın ha? Dövecek misin?
Çığlığı basacağım şimdi.
Ha iyi, o zaman bağır, buyur.
Affedersiniz.
Ah, affedersin mi? Herkesin önünde özür dileme. Bu saçma insanlardan mı özür diliyorsun? Bak, kesinlikle burada çalışma, yoksa sen de bu saçma yerde hastanelik olacaksın, anladın mı? O sadece kavga etmeyi biliyor, başka bir şey bilmiyor. Gidelim buradan hadi ne olur. O saygısız bir adam.
İnanmıyorum ya. Bize resmen deli dedi. Kendinize bakın siz.
Hey, seni çirkin şey, bekle.
Sana verdiğimi oku. Bana laf yetiştirmeye çalışma. Seni aptal. Yürü.
Bakayım ne verdi bize abi? Ne bu? Ne var içinde?
Aklınca bana su döküp ıslatacak. Ha? Kritika Kohli buna müsaade eder mi hiç? Bunu yapsa onu tamamen sıvıya çevirirdim.
Abla peki ona yazılı ne verdin? Söyler misin lütfen?
Yasal, neydi o? İhbarnameci ya.
Bir su yüzünden buna ne gerek var?
Niye onlar gibi aptallaştın? Ev için bir ihbarname. İçinde kaldıkları ev onların değil, müvekkilimin, evet. Ama onlar keyif sürüyor. Bay Batra ve kızı Malişka. Burası onların evi ama o zavallı gibi bir köşede yatıyor. Bu eve hakim olma çabasındalar. Bak onları buradan nasıl kovacağım.
Hayır abla, Ranbir çok zengin ve ünlü biri zaten. Ev alamaz mı sence? Buna inanmıyorum. Ailesiyle tanıştım. Çok iyi insanlar. Ranbir'den bile iyiler, öyle diyeyim.
Günaydın, günaydın tatlım. Bu dünya böyle. İnsanlar kendilerini iyi gösterir ama değiller. Çifte standart var, işte bu.
Beni o kadar şok ettin ki ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hadi araba bekliyor.
Atom bombası o. Abi o var ya masum görünüyor ama aslında hiç öyle değil. O patlamaya hazır bir bomba.
Sus artık.
Çiyan o çiyan.
Sus dedim.
Çirkin şey.
Sus. Onun hakkında konuşma şirin kız.
Evet.
Evimizi tasarlıyor. Ha bir şey daha var. Bugün ablasının üstüne su dökeceğini bilmiyordu. Bana dökeceğini sandı. Bu yüzden bağırdı. Çünkü bana hayran, beni seviyor. Bilirsin o tasarımımızı yapacak.
Yapmayacak. Kov onu.
Seni kovsam?
Kov onu. Peki peki.
Aferin.
İyi. İstediğini yap sen.
Biliyor musun? Şuna bak. Bu tamam. Cihan'ın bununla ilgisi haberi de yok çünkü Batra bir dolandırıcı. Bizi kandırıyor. O kızla birlikte bu ihbarnameyi yolluyor. Ona kanma, tamam mı? Yani Cihan'ın suçu yok ama onun kafadan kontak ablası kesinlikle düşman tarafında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.